Avusturya'da işsiz, erken emekliye ayrılan veya ülkede yasa dışı olarak barınan kişilerin oluşturduğu kayıt dışı işçiler çoğunlukla inşaat sektöründe çalışıyorlar.
On a préféré un couple.
Avusturya'da daha çok inşaat, tamirat, el işçiliği alanlarında kayıt dışı çalışan işçiler yılda yedi virgül altmış yedi milyar euro gelir elde ediyor. Araştırmayı yapan ekibin başkanı Friedrich Schneider, kayıt dışı işçilerin elde ettiği gelir sıralamasına göre eyaletler arasında başkent Viyana'nın beş virgül elli yedi milyar euro ile birinci sırada, Oberösterreich eyaletinin üç virgül otuz yedi milyar euro ile ikinci ve Niederösterreich eyaletinin de üç virgül yirmi yedi milyar euro ile üçüncü sırada yer aldığını söyledi. Kayıt dışı iş piyasasındaki artışın yetersiz kontrolden kaynaklandığını ifade eden Schneider, Avusturyalıların kaçak çalışırken yasaları fazla ciddiye almadıklarını kaydetti.
On a préféré un couple.
Ouais.